Herkese merhabalar. Ben Mergen Satranç Merkezi'nden Serkan Soysal. Bu videoda yaklaşık 2-3 ay kadar öncesinde çekmiş olduğumuz her satranç oyuncusunun mutlaka okuması gereken kitapların ikinci bölümünü çekeceğiz. Bildiğiniz gibi iyi bir satranç oyuncusu olmak istiyorsak eğer sadece kendi maçlarımızdan öğrenmemeli, kendi hatalarımızdan öğrenmemeli. Bunun yanı sıra etrafımızdaki iyi satranç oyuncuların söylemiş olduğu sözlerden, onların oyunlarından, kitaplardan da tekrardan yeni yeni bilgiler öğrenmeliyiz. Şimdi size yeni birkaç tane farklı yine okumanız gereken kitaplar hazırladık. Yavaştan videomuza geçelim. Evet, ilk olarak size bahsetmek istediğim kitap Satrancın Esasları, 3. Resmi Dünya Şampiyonu Jose Capablanca tarafından yazılıyor. Biraz Capablanca'dan da tabii bahsetmekte fayda var çünkü eski dünya satranç şampiyonlarından bir tanesi kendisi. Capablanca 1888 yılında Küba'nın başkenti Havana'da doğuyor. O zamanlar Havana aslında satranç turnuvaları, satranç camiası açısından önemli bir yere sahip. Hatta Steinitz ile Chigorin arasında oynanan dünya şampiyonası Havana'da, Havana Satranç Kulübü'nde oynanıyor. Capablanca 4 yaşındayken yanılmıyorsam babasından satrancı öğreniyor. Sonrasında tabii ki de babasını hızlı bir şekilde birkaç yıl içerisinde yeniyor ve 12 yaşında da Küba'nın en iyi oyuncusunu yenerek Küba şampiyonu oluyor 12 yaşında. Sonrasında Küba şampiyonu olduktan sonra tabii yıllar içerisinde üniversite eğitimi için Columbia Üniversitesi'ne gidiyor ve yine orada Amerikalıların çok iyi üst seviyedeki oyuncularından bir tanesi olan Marshall'ı 8-1 gibi inanılmaz bir farkla yeniyor ve dünya çapında da herkes tarafından tanınmaya başlıyor. Yanılmıyorsam dünya şampiyonluk maçına 1921 yılında Lasker'e karşı oynuyor 1921'de ve 4-0'lık bir galibiyet sonucunda dünya şampiyonluğunu elde ediyor. Zaten 1921 ile 1927 yılları arasında bu ünvanını elinde tutabilmiş. Böyle bir oyuncu. Biraz kitaptan da bahsedelim. Kitap nasıl bir kitap? Neden bu kitabı okumalısınız? Zaten neden okumanız gerektiğini kimin yazdığından da anlayabilirsiniz. Dünya satranç şampiyonu yazdığına göre kesinlikle okunması gereken kitaplardan bir tanesi. Kitap 6 farklı bölüme ayrılıyor. İlk başta satrancın nasıl oynandığıyla alakalı, taşların hareketiyle alakalı, başlangıç seviyesinden de bazı bölümler var. Basit matlarla alakalı bölümler var. Onun dışında açılış, oyun ortası ve oyun sonundaki farklı ilkelerle alakalı da farklı farklı bölümler var. Bunları her birini belli bir kategori altında aslında incelemiş tek tek Capablanca. En sonda da son iki bölümde de kendi maçlarını yine yorumlayarak kitabı güzel bir şekilde bitirmiş. Kitaptaki diyagramlar bu arada çok öğretici. Dili ise gayet yalın, gayet okunabilir bir kitap. Kesinlikle tavsiye edebilirim. Size bir tane de alıntı yapmak istiyorum. Kitap içerisinde benim çok hoşuma giden alıntılardan bir tanesi. Bunu eski videolarımızda da zaten yeri geldiği zaman bahsediyordum ben. Capablanca diyor ki, 110. sayfada okumak isteyenler tekrardan aldıktan sonra. Rakibi yormaya devam ediniz. Onu ağır taşları ile piyonlarını korumaya zorlayınız. Eğer zayıf bir noktası varsa onu daha fazla zayıflatmaya çalışınız ya da başka tarafta diğer bir zayıflık çıkarınız. Bu suretle rakibin durumu er geç bozulmaya mahkumdur. Eğer rakibin takviye edebileceği bir zayıflığı varsa başka yerde bir zayıflık yaratmaya çalışınız. Çok güzel bir söz. İki zayıflık prensibiyle alakalı videomuzda biz de buna benzer bahsetmiştik. Kitabın içerisinde ara ara bize bazı böyle dikkat etmemiz, aklımızda bulundurmamız gereken sözler söylüyor. Kitabımız bu şekilde, böyle bir kitap kapağından internetten bulabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Evet, bahsetmek istediğim ikinci kitap Satrançta Büyük Ustalar ve Modern Görüşler. Yine bir üst seviyedeki satranç oyuncularından, eski zamanlardaki satranç oyuncularından biri olan Richard Reti tarafından yazılmış bir kitap. Reti 1889 yılında Avrupa'da bulunan Çekoslovakya, o zamanlardaki Çekoslovakya ülkesinde doğmuş. Özellikle Birinci Dünya Savaşı sonrasında birçok turnuvada ciddi başarılar elde etmiş ki bunların en tepesinde 1924 yılında New York'ta oynanan turnuvada elde ettiği 5.lik bulunuyor. Richard Reti sadece bu turnuvayı 5.likle bitirmekle kalmıyor. Aynı zamanda o dönemde yenilmezliğiyle ün salmış dünya şampiyonu Capablanca'yı, ki az önce kitabını bahsettik, Capablanca'yı yenerek aslında bir hezimete uğratıyor ve Reti bunu yaparak aslında sadece Capablanca'yı yenmiyor, aynı zamanda klasik anlayışın modern anlayış karşısında yenilmesini de aslında bir nevi buna şahit olmuş oluyor herkes. Reti modern bir oyuncu, hipermodern bir oyuncu. Capablanca işte o dönemdeki oyuncular ve genel olarak satranç anlayışı klasik anlayış altında oynanıyordu. Ancak Reti kendine özgü açılışlarla, kendine özgü anlayışla beraber aslında bir nevi bu açıdan da başarı kazanmış oluyor dünya çapında. Peki kitaptan bahsedelim. Kitapta neler bulabilirsiniz? Kitapta aslında birçok farklı oyun üzerinden geçmiş zamandaki işte o romantizm diyoruz, işte klasik dönemle hipermodern dönem arasındaki bütün farklılıkları yavaş yavaş o geçiş sürecini anlatıyor. Kitap Anderssen ve Morphy ile başlayıp, onun oyunlarıyla başlayıp sonrasında modern satrancın aslında babalarından olan Steinitz, sonrasında Nimzowitsch gibi, Alekhine gibi ve sonrasında Reti kendi oyunlarıyla beraber bütün bu süreci ve gelişen farklılıkları aslında gayet yalın bir dille anlatıyor. Kesinlikle okumanız gereken bir kitap. Dediğim gibi zaten satranç çok kaliteli bir satranç oyuncusu olduğu için satrançta gelişmek isteyen herkes her halükarda okumalı ve kitabın içerisinde kesinlikle kendinize az ya da çok seviyenize göre birçok şeyi bulabileceğiniz aslında bir kitap. Tavsiye ederiz.
Evet, sırada şimdi size bahsetmek istediğim kitabın adı Satrançta Sistematik Antrenman, Samaryan tarafından yazılmış bir kitap. Özellikle başlangıç seviyesinin biraz daha üstünde olan oyunculara tavsiye edebileceğim bir kitap. Okunması gereken satranç kitapları birinci bölümümüzde ve az önce bahsettiğim iki kitaptan sonra belki de okuyabileceğiniz, okumanız gereken bir kitap. Sadece teorik açıklamalarla ve bunları pratik örneklerle güzel bir şekilde açıklamakla kalmıyor. Onun dışında satranç mücadelesinde diğer önemli faktörlerden mesela birkaçı olan satrançta psikoloji ve teknik turnuva hazırlığı, varyantların hesaplanması teknikleri ve bir konumun nasıl hesaplanması gerektiği, bir planın nasıl geliştirilmesi gerektiği gibi aslında biraz farklı konulara da değiniyor. Şimdi yan tarafta size kitapta beğendiğim, aslında birçok farklı konum var ama kitapta beğendiğim konumlardan bir tanesini göstermek istiyorum. Bu pozisyon Lasker ile Bauer arasında Amsterdam'da 1889 yılında oynanmış. Çok kritik ve aslında bir o kadar da üst seviyedeki satranççılar tarafından bilinen bir pozisyon. Örnek alınabilecek model bir pozisyon. Bu pozisyonda beyazlarla oynayan Lasker her ne kadar H5'teki at şu anda korunaksız olsa ve vezirle hemen yiyebiliyor olsa da ilk başta çok güzel bir akıllara kazanan feda yapıyor. Fil çarpı H7 şah. Siyah şah bu filin yemek zorunda. Aksi takdirde beyaz yine vezirle siyah atı yiyecek ve daha iyi olacak. Dolayısıyla siyahlar H7'deki fili yiyor. Vezir H5, tekrardan şah, şah G8 ve şimdi diyebilirsiniz ki beyazlar neden H7'deki fili feda etti? Şimdi aslında fikri ortaya çıkmış oluyor. Fil çarpı G7 çift ünlem. Mükemmel bir hamle. Beyazların bütün amacı siyah şahın önündeki aslında şahın karşıdan gelebilecek saldırılara karşı onu koruyan piyonlarını kaldırmaya çalışmaktı. Bunu yapmak uğruna iki tane filini feda etti. Ama biz biliyoruz ki günün sonunda eğer mat edeceksek taş istediğimiz herhangi bir taşı veziri bile verebiliriz. Yeter ki mat edelim. Fil çarpı G7 hamlesinden sonra tekrardan vezir H8 mat tehditleri olduğu için siyahlar şah çarpı G7 ile devam etmiş. Şimdi vezir G4 tekrardan şah. Şahı köşeye kaçmaya zorluyor. Şah H8. Şimdi şah H7. Şimdi kale F3. Kale H3 mat isteniyor. Siyahların tek bir hamlesi var. O da E5 oynayarak C6'daki vezirini feda etmek. Ancak beyazlar için tabii ki de konum iyi olduğundan dolayı beyazlar kale H3 ile devam etmiş. Vezir H6, artık kale çarpı H6, şah çarpı H6 ve vezir D7 sonrasında beyazlar sadece siyahların vezirini almakla kalmıyor. Aynı zamanda her iki korunaksız file de çatal attığı için bir sonraki hamle herhangi bir fili de alacak ve oyunu da kazanacak. Çok güzel bir şekilde. Kitapta buna benzer bir sürü farklı ve mükemmel estetik pozisyonlar bulabilirsiniz. Satranca aslında biraz daha farklı bir pencereden bakmanızı sağlayacak bir kitap. Tavsiye ediyorum. Evet, bahsetmek istediğim son kitap mükemmel bir kitap. Kesinlikle her satranç oyuncusunun okuması gereken bir kitap. Öyle bir turnuva düşünün ki dünyanın en kuvvetli 15 tane satranç oyuncusu bir turnuvaya katılıyor ve içlerinden bir tanesi turnuvayı kazanan dünya şampiyonuna meydan okuyabilecek durumda, meydan okuyacak. Zürih 1953 özellikle 2. Dünya Savaşı sonrasında muhtemelen yapılan en kuvvetli satranç turnuvası. Kitabın yazarı David Bronstein, kendisi de turnuvada oynayan oyunculardan bir tanesi ve bu turnuvada oynanmış maçları, 210 tane oynanmış maçı hazırlayıp derli toplu yapıp kitap olarak yayınlamasına cesaret etmek 3 yılını alıyor. Turnuva bitiminden 3 yıl sonra bu kitabı yazmaya cesaret edemiyor. Çünkü çok kaliteli, gerçekten çekişmeli maçlar var. Zaten siz de kitabı okurken maçların kalitesine inanılmaz şaşıracaksınız. Mesela turnuvada katılan bazı oyunculardan bahsedebiliriz. Smyslov, Najdorf, Bronstein, Keres, Petrosyan, Averbach, Kotov, Gligoric, Boleslavski gibi, aslında daha da var, gibi döneminin en kuvvetli 15 tane oyuncusunun birbiriyle çarpıştığı ve dünya şampiyonuna kafa tutmaya çalıştığı sonrasında bir turnuva. Üst seviyedeki oyuncular aslında bu kitabı okurken yalnızca belki de hamlelere, satranç maçlarına odaklanacak. Ancak başlangıç seviyesindeki ve orta seviyedeki oyuncular kitabı okurken sadece maçların kalitesine değil, aynı zamanda kitabın yazarı olan ve o turnuvada da oynayan Bronstein'ın maç arasındaki anekdotlarından da inanılmaz bir keyif alacak. Aslında gerçekten ders niteliğinde bir kitap. Bu kitapta dediğimiz gibi kesinlikle bitirdikten sonra seviyenizin ister istemez inanılmaz bir şekilde gelişeceği bir turnuva. Bu şekilde. Evet, bu bölümde satrançta mutlaka okunması gereken kitaplar bölümünün ikinci serisini çektik. İlk bölümdeki kitapları ve bu kitapları bitirdikten sonra kesinlikle artık gözünüz kapalı arkasına yaslanıp gelişiminizi güzel bir şekilde izleyebilirsiniz. Dediğim gibi sadece kendi oyunlarımızdan öğrenmeye çalışmak, hatta daha kötüsü sadece oynamak, maç bittikten sonra tekrardan oynamak, arka arkaya bir sürü oyun yapmak ve kendi maçlarımızdan bile öğrenmemek gelişimimizi tabii ki de ciddi anlamda kısıtlayan bir faktör. Bizim iyi seviyelere gelmemiz için, kendimizi geliştirmemiz için tabii ki de yaptığımız hataları zaman içerisinde yontmamız lazım. Yıllar içerisinde tabii ki o hataları yapmadıkça Bu oyunda yavaş yavaş ustalaşmaya başlamak lazım ki gelişebilelim, iyi bir oyuncu olabilelim, kaliteli maçlar çıkartabilelim. Evet, bu ve buna benzer farklı video önerilerinizi yorumlarda bize belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi de lütfen unutmayın ve son olarak daha fazla satrançla alakalı, bizimle alakalı öğretici video içerikleri görmek istiyorsanız, her hafta attığımız videoları bunlardan haberdar olmak istiyorsanız da kanalımıza abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.